5 dakika gözleyebilirsiniz. Ben uşağı alıp geleyim.
Tamam abla.
Heh. Şerif! Şerif! Hay Allah! Şerif! Ben sana Şerif diye seslenirim 2 saattir, sen eşitmirsen. He hadi.
Ya bıraksana ya.
Aa dilini esepleşmiş sana bak, taksimizi gözdür hadi.
Ya bıraksana ya.
Aa bırak bırak hadi Şerif.
Ya bıraksana.
Aa ne kadar ayıp, hep sana yakışır. Yürü.
Ya bıraksana ya.
Yürü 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 yürü. Yürü. Aa Şerif can çok ayıplı, yürü.
Ya bıraksana ya.
Ay Allah yürü diyorum sana hadi. Ay Şerif bırak bırak gel bak taksi gözlüğü. Aa sen niye böyle elliyorsun? Geç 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 geç.
Ay ne yapıyor kadın? Oğlum! Ay! Ay oğlum! Oğlum! Oğlumu kaçırıyorlar! Ay polis bey! Ay polis bey! Oğlumu kaçırıyorlar! Ay ay oğlumu kaçırıyorlar! Ay ne yapayım? Merkez 186 merkez. Ay bir şeyler yapın! Çocuk kaçırma vakası 34 TD.
Ne olup? Okulun için darıkmışsan narahat olma, yarın yine gideceksin.
Ya nereye gidiyoruz ya?
Eve giderik Şerefcan ama böyle uslu sakit yanıma oturarsa Emine değerik böyle durar, gofret alırık he.
Ben gofret filan istemiyorum. Ben inmek istiyorum.
Şerefcan benim tanıdığım böyle uslu, sakin Şeref'e ne olup? Yoksa sen böyle biriyle böyle bugün dava eləmisən he?
Nasıl Türkçe konuşuyorsun sen ya? Ben seni anlamıyorum.
Şerefcan sana ne olup? He?
Şeref kim ya, sabahtan beri Şeref Şeref. Ben annemi istiyorum.
Yaxşı Şerefcan, indi biz de böyle ananı... Senin gözüne ne olup bir dakika gel böyle. Ay! Sen Şerefcan değilsen.
Bir saattir sana ne diyoruz ya?
Ay kardeş Allah'ını seversen çek, çek kenarda dur. Dur dur. Ay polise dikkat hele böyle gelirler. Ezme.
Tamam abla. Polisler de nereden çıktı?
Polis. Polisler Burak gelipler.
Annem bu yavan erken mi bitti?
Evet, erken bitti. Ben de okula geleyim dedim.
İyi.
Cazibe ablan nerede?
Görmedim.
Allah Allah. Yani unutmuş olamaz. Mutlaka gelirdi. Şeref, bu kalabalık nedir?
Galiba birisi birinin sözünü kaçırmış.
Ay Allah korusun. Hadi hadi hemen gidip bakalım kimmiş.
Ay ay ay, ne oldu kardeş?
Ah sorma sorma oğlum oğlum.
Ay ne oldu oğluna?
Taksiye attılar götürdüler.
Ah kıyamam kardeş. Üzülme bak memur beyler de burada. Bulunur bulunur kardeşim, üzülme sen.
Ah, bilmiyorum. Götürürler mi acaba? Ah oğlum, yavrum, yavrum, canım, evladım, ah çocuğum.
Ay.
Cazibe kız ne oldu?
Makbule bacı hiç soruşma. Ben elə bildim ki Şerefcan'dı taksi yapardım yanlışlıkla.
Ne yanlışlığı ne yanlışlığı. Göz göre göre kaçırdın oğlumu.
Hayır ben niye uşağı kaçırtacağım? Elə bir şey olmuyor.
Bak hala konuşuyor, görüyor musunuz?
Hanımlar bir saniye, susun bir saniye.
Memur bey bir dakika. Bakın Cazibe benim arkadaşım, aynı zamanda komşum olur.
He.
Yani benim çocuğumu almaya gelecekti, işte bir yanlışlık olmuş.
Hem yeni paltarları aynıydı. Ben elə bildim ki dostumun uşağı diye böyle. Elə değil mi abi? Ben apartmadım mı dur demedim mi?
Dedi vallahi şimdi Allah'ı var.
Allah'ını seven çocuk kaçırır mı? Ha? Hapislerde süründürün. Asın bu çocuk hırsızını, asın memur bey.
Ya hanımefendi bir dakika ya, olayı iyice karıştırdın. Aa, devam et.
Bakın hanımefendi, arkadaşım anlatıyor, memur bey de bir yanlışlık oldu. Anlamaya çalışsanıza.
Çete bunlar, çete.
Bana bak kadın, kadın parçalarım seni.
Ay Makbule bacı sakin.
Hanımefendi lütfen bir sakin olun.
Alenen tehdit ediyor, görüyor musunuz? Polis bey görüyor musunuz? Hem çocuğumu kaçırıyor hem tehdit ediyor.
Bana bak kadın, açtırtma benim bayramı ağzımı.
Ay. Ay Makbule bacı sakin.
Şikayetçiyim memur bey. Her ikisinden de şikayetçiyim. Hem saldırdılar hem de çocuğumu kaçırdılar. Her ikisinden de şikayetçiyim işte.
Hayır ben sizin uşağınızı kaçırtmamışam. Böyle onu okşur diye aparmışam.
Bırakın memur bey, bırakın şu kadının kızını.
Ay alma, alma Makbule bacı ölümü gör alma.
Anlaşıldı hanımlar, bu iş burada çözülmeyecek. Hanımefendi siz şikayetçi misiniz?
Evet, her ikisinden de şikayetçiyim.
Anlaşıldı. Hadi o zaman karakola gidiyoruz.
Karakola mı? Hayır ben size başa düştüm derim siz başa düşmüşsünüz. Ay Makbule bacı.
İtiraz istemem. Bu ne ya böyle dört bir tarafı açık kadınlar koğuşuna döndü burası.
Ama o kışkırdı.
Yürü! Yürü konuşma.
Ne karakolu be kardeşim, ne karakolu?
Yürü.
Ya çocuk.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.